Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte okuduğum kitapları ve izlediğim filmleri söyleyeceğim. Arkadaşlar, bugün bayramın ilk günü. Herkesin bayramı mübarek olsun. O zaman ilk kitabımıza geçelim. İlk kitabım böyle tek halinde almıştım. Yarış, Haydi Yarış kitabı. Çok güzel bir kitaptı. Burada Değerler Treni diye bir tane set vardı ama sadece iki kitabını bulabildim. Bu kitaplar da çok güzel. Burada Başrolde Hayvanlar diye bir set aldık sınıfça. Bunu her gün okuyoruz. Çok güzel bir kitaplarda. Burada Benim Kalbim Kur'an'la Buluşuyor diye çok çok güzel bir kitap var. Burada da Kur'an-ı Kerim'deki sureleri tanıyalım diye bir kitap var. Bu da çok güzel. O zaman şimdi de biz bunu sınıfça yapacaktık ama maalesef koronavirüsten dolayı herkes evde olduğu için evde yapabildik. Bu yaptığımız şeyleri hocamıza gönderiyoruz. Arkadaşlar, şimdi filmlere geçelim o zaman. İlk film Cesur. Cesur filmini kanallardan bulamazsınız. Ama internete yazdığınızda önünüze çıkıyor. O filmi de izleyebilirsiniz. Tavsiye ederim sizlere de. Rafadan Tayfa diye TRT Çocuk'ta bir tane film var. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, Disney Channel'da Grey'nin Büyük Şehir Macerası ve Esrarengiz Kasaba diye bir film var. Bir de Mucize Uğur Böceği var. Onu üçünü de çok çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de zil işaretine basarsanız sevinirim. Hoşçakalın.